Merhaba çocuklar, bugün size bir masal okumak istiyorum. Bugünkü masalımızın adı Kendini Suda Gören Geyik. Geyiğin biri dereden su içerken suda kendisini görmüş. Başının üzerinde yükselen güzel boynuzlarına hayran olmuş. Sonra birden gözleri suya yansıyan incecik bacaklarına takılmış. Bacakları neredeyse suda eriyip gidecek gibi incecikmiş. Kendi kendine bir şu heybetli başa bak, bir de şu incecik bacaklara. Alnımda yükselen bu muhteşem ağaç gibi boynuz bu incecik bacaklara hiç uyuyor mu? Bu sırada avcının köpekleri görülmüş. Geyik koşarak kendisini ormana zor, zor atmış. Fakat ormana girince boynuzları takılmış dallara. Artık ilerleyemez olmuş. Oysa boynuzları takılmasaymış kaçıp kurtaracakmış kendisini. O zaman aklı başına gelmiş geyiğin. Faydasız güzellikle boşuna övünüp yararlı olandan yakındığına pişman olmuş. Acı acı inleyerek, boş yere kötüledim beni kuş gibi uçuran bacaklarımı, boş yere övdüm başıma dert açan boynuzlarımı demiş.